Ya ben İsyankar yirmi altı, yanımda canım kardeşim Tolga Yılmaz, iki bin artı on iki baba, Arabesk Rap'teyiz. Sevgi ve saygılarla Eskişehir Merkez, mahallemiz Büyükdere. İsyankar. Damarımdan akan her bir damla kanı, hediye ediyorum ellerin kadını. Yanındaki ağlatır biliyorsun. Söz veriyordum lan hani mutluydun. Eski bir hatıra, eski bir defter. Akan gözyaşını bir tek anam siler. Sen sakın ağlama kahvenin soyu. Bak isyankar beddua ediyor mu? Ne bende para var ne de geleceğimiz. Saçma bir hayaldi, biz evleneceğiz. Bir kızımız olur her gece onu severiz. Onunla kur kızım bu hayalleri. Geceleri gökyüzü gürlediğinde benim çığlığım Eskişehir'imde. Soldan tekme, sağdan tekme. Bu çocuk alkolik oldu bu kaderle. Utan Eskişehir aldın yarimi. Senin suçun yok, o bir kahveydi. Beddua etmem ki zorlama kadın. Allah düğününde canını alsın. Bu cümleyi söylemekten bıktım. İsyan yeter Allah'ım. Sabır kalmadı bak sabır taştı. Birader bu bizim yaşam tarzı.
Sen her gece karanlıkta üşürken, sen her gece piçin altında inle. Bakmadın ardına çekip giderken. Dur şimdi bu parçayı bir dinle. Sürmüş ellerine kırmızı proje, sürmüş dudağına kırmızı rujunu. Altına mini etek hele bak ya. Gidiyor manitasına çaktırmaya. Gördüm onu gidiyordu salına salına. Sesimi çıkarmadım sus be.